Yakın zamanda Dan Houser abimiz Lex Fridman ile bir podcast programına katıldı. G T A ve R D R serisi hakkında çok önemli bilgiler verdi. R D R iki dünyasında herkesin merak ettiği ve asla sırları çözülemeyen iki karakter hakkında bilgiler verdi. Bunlardan ilki Strange Man, diğeri ise Gavin arayan Nigel hakkında. Dan Houser'a direkt bu karakterlerin kim olduğunu ve Gavin nerede diye soruldu. Houser ise şöyle cevap verdi. R D R ve R D R iki oyununda yer alan Strange Man, yani gizemli adamın bir şeytandan ibaret olduğunu ve oyunu en başından beri yarattığımız her şeyden haberi olan bir adam olarak nitelendirdi. İnsanlara işbirliği yapan ve yaptığı işbirlikleri sonucunda bedel ödeten biri. Burada Armadillo kasabasında yaşayan ve ölümsüz olarak bilinen Herbert Moon'a gönderme yaptı. R D R bir oyununda bu adamla iletişime geçebilirken ikinci oyunda onunla iletişime geçemiyoruz ve kendisini göremiyoruz. Ama Dan Houser burada şöyle bir şey diyor. O her zaman oradaydı. Yani R D R iki oyununda da gizemli adamın orada olduğunu söylüyor. Evet, oyunda onun orada olduğunu biliyoruz. Kendisinin bir kulübesi de var ve oyunun en başından sonuna kadar neler olduğunu bizlere gösteriyor. Hatta anlatıyor. Oyunun karlı bölgeden başlayıp mağarada sona ereceğini, onurunuza göre hangi hayvanın sizi karşılayacağını, yaptığınız seçimlere göre hangi bedelleri ödeyeceğinize kadar size söylüyor. Gün geçtikçe de bu kulübeye gelirseniz yavaş yavaş kendisinin portresi tuvalde gözüküyor. Bunun sebebini de her yaratıcı insanın ruhunu şeytana satmış bir sanatçıdan korktuğu bir şeydir. Ve bu da kendini yavaş yavaş gösteriyor. Ve en sonunda kendisini aynada gösteriyor diyor. Bundan sonra da bu adamla ilgili şu soruları sormak gerekiyor diyor. Sizi biliyor mu? Sizi takip ediyor mu? Ya da kötü güçlere karşı yaptığı anlaşma sayesinde bunu herkese karşı kullanıyor mu? Ve bu soruları bir cevap olarak vereceğimizi ya da açıklığa kavuşturacağımızı zannetmiyorum diyor. Tabi bir bakıma yine kim olduğu hakkında ufak da olsa bizleri gizli bir kapı bırakıyor. Ama en azından artık onun oyunda yer alan normal bir N P C olmadığını, Trelawney olmadığını, özel güçlere sahip olduğunu ve belki de bu evrenin en başından beri yaratıcı konumunda olduğunu biliyoruz. Kanalda bununla ilgili uzunca bir video var. Kafanızdaki bütün sorulara orada cevap veriyorum. Bu videodan sonra ona gitmeyi unutmayın. Biz bunları daha önceden de anlattık. Neyse.